Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten.
Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Bu haftanın son videosu. Yani bu hafta sonunun son videosu diyelim. Bu hafta sonu böyle karşılaştırmalarla geçtim. Şimdi gene Pro modda bir karşılaştırma yaptık. Bu sefer evimizin içinde iç ortamda bir fotoğraf çektik. Ve Pro modda yaptık. Bütün cihazlarla Pro modda bir çekim yaptık. Bakalım hangi telefon daha kaliteli bir fotoğraf çekmiş. Burada P kırk Pro yok. Neden yok diyeceksiniz. Çünkü ben bu testi bugün yaptığım testten çok daha önce çekmiştim. O yüzden yok. Öncelikle dörtlü bir karşılaştırma yapalım. on bir Pro Max'i koymuyorum bunların arasına. Mate kırk Pro, Note yirmi Ultra, Vivo X elli Pro ve Sony Xperia bir Mark iki dörtlü karşılaştırma gelsin. Hoş geldin. Öncelikle şöyle bir bakalım. Bütün I S O'larımız en dipte. Sadece Sony I S O altmış dörtte, diğerleri I S O ellide. Diyaframlara bakarsak Mate kırk bir dokuz, yirmi Ultra bir sekiz, Vivo X elli bir seksen beş, nasıl bir diyafram ya? Xperia bir bir nokta yedi, yani en geniş delik Xperia bir ikide var. Şimdi ben bu bilgileri kaldırıyorum. Şöyle baktığımız zaman dördü de birbirine yakın gibi duruyor. Tabii ilk bakışta öyle duruyor. Ama şöyle biraz bakarsak mesela şu an Xperia'nın daha sıcak tonlarda çektiğini görüyoruz. Vivo ile Note yirmi Ultra biraz daha sarımsı tondalar. Şimdi şunu söyleyeyim. Vivo ile Note yirmi Ultra'nın renkleri biraz daha doğru. Yani Xperia ile Mate kırk Pro biraz sıcak tonda çekmişler. Onu söyleyeyim. Peki. Boyutlarımız hemen hemen aynı. Ve hemen şöyle böyle bir detaya bakalım. Şimdi şu tavşanımızı şöyle ekranın ortasına yerleştirelim. Evet. Şimdi ilk bakışta ne oluyor? Tabii ki Note yirmi Ultra vay falan olduk işin açıkçası. Çünkü şöyle bakıyorum. Detaylar falan çok güzel. Keza Vivo'da da öyle. Mate kırk Pro'da pek öyle değil. Şimdi şunu da söyleyebilirsiniz tabii. Neden elli megapikselle çekmediniz Mate kırk Pro'da? Pro modda elli megapiksel yok. Şuralara bakalım. Buralarda Vivo'nun mesela şurasında biraz böyle detay kaybı var.
Keza Mate kırk Pro'da da var. Sony'de yok. Sony çok güzel. Enteresan, Samsung'da da var ama Sony'de yok gibi ya. Arımıza doğru gelelim. Vay, vay, vay. Sonradan katılan küçük dev mi diyelim, büyük dev mi diyelim, Vivo. Vivo'ya bakar mısınız? Şu detaya bakın ya. Seramikte şurada çatlamalar var. İnanamıyorum. Mate kırk Pro'da bu gözükmüyor. Yani gözüküyor ama çok zor. Note yirmi Ultra'da yani gözüküyor. Sony'de de gözüküyor ama işte. Yani burada şu detaya bakarak numaralandırırsak bir numara, iki, üç ve dört. Çok enteresan. Yazımızda ve şu detaylarda bir şeyler var mı? Ona bakalım. Ya Samsung gerçekten çok kaliteli durmuyor mu? Bana öyle geldi. Acaba şunun boyutunu biraz küçültebiliyor muyuz? Çok küçüldü. Olmayacak. Böyle yapacağız. Biraz daha büyütelim. Şu detaylara biraz daha bakalım istiyorum. Yani Samsung sanki renginden dolayı, renk tonlamasından dolayı biraz daha gözüme güzel gözüküyor. Karar sizin. Ben gösteriyorum. Arka duvardaki durum nedir? Şöyle olsun. Şu gölgeyi de gösterelim. Hemen hemen hepsinde aynı olsun. Şu duvara baktığımız zaman yani hemen hemen hepsi aynı detayı çekmiş. Yani de bu flu, duvar flu yani çok e, net çıkmamış. Ama şu duvardaki şeylere bakıyorum, pürüzlere bakıyorum. Her telefonda gözüküyor mu diye. Neyse, çok fazla şeye girmeyelim. Mesela şu yazılar. Hangisi daha okunaklı? Oo. Şimdi şöyle bakıldığı zaman Samsung neden çok güzel gözüküyor biliyor musunuz? Samsung çok keskin fotoğraf çekiyor. Pro modda bile bunu uyguluyor. Kullanıcıya bırakmamış işi. Çok keskin. Yani genel bir keskinlik var. Zaten otomatik modda da bütün Samsung'larda hemen hemen bu durum var. Çok keskin olduğu için fotoğraflar çok detaylıymış gibi gözüküyor. Peki bakalım ne kadar detaylı. Okuyalım üzerindeki yazıyı. Hangisiyle daha güzel okuyabiliyoruz? Şimdi Mate kırk Pro biraz puslu ama yani biraz daha büyüteyim. Şöyle kalsın. Ekrana sığdırmaya çalışayım hepsini. Mate kırk Pro biraz büyük kaldı ama ayarlayamıyoruz işte. Çok küçük bir şey var, fark var. Ama ne diyor? Mesela gıra, gıra, gıda üretimi gibi yüksek holojen mi diyor? Buraya bakalım. Hijyen, hijyen diyor. Hijyen, hijyen, hijyen gerektiren zor okunuyor. Şuraya geçelim. Hijyen gerektiren işletmelerde el hijyeni sağlamak için Okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Kullanılır. Bakın Sony'de okumaya başladım. Kullanılır. Dermatolojik olarak test edilip onaylanmıştır. Sony daha okunaklı. Bir şey söyleyeyim mi? Zaten Vivo bakın buralarda zaten birbirine girmiş objeler. Yani neredeyse çekemeyecekmiş. Karıştırmış. Ee, P kırk Pro'da pardon P kırk Pro nereden çıktı? <laughs> P kırk Pro'yu arar olduk. Mate kırk Pro'da genelde zaten böyle bir pusluluk var görüntüde. O yüzden bütün objeler aynı çıkmış. Burada da bazı objeler neredeyse aynen Vivo X elli Pro Plus'ta olduğu gibi neredeyse çekilmeyecek, karışacakmış. Fakat Sony'de, Sony'de de var öyle kelimeler, harfler bakın. Ama daha bir okunaklı diye düşünüyorum. Tabii ama mesela şuralara baktığımız zaman yazılar biraz daha büyüdüğü zaman işte keskinlik abi, keskinlik. Note yirmi Ultra keskinliği sağlam kullanıyor gerçekten. Acayip detaylı gibi bir havası oluyor. Peki devam edelim. Şu an kaçtayız? yüzde iki yüz büyütmüşüz. yüzde yüze geri gelelim. Şöyle devam edelim. Buradaki detayda Note yirmi Ultra biraz daha be-, beyazı biraz daha açık olduğu için diyeyim. Yani beyaz ayarı biraz daha açık renkte daha güzel gözüküyor. Şöyle devam edelim. Renklendirme. Vivo çok hoşuma gitti renklendirme konusunda. Gerçekten çok canlı duruyor renkler. Ondan sonra yani mesela canlı duruyor dedim ama mesela şuradaki sarı Mate kırk Pro'da daha da canlı. Hatta şu peluş oyuncağın turuncusu ayakları <laughs> baya baya canlı. Hatta Mate kırk Pro gibi hiçbiri canlı göstermiyor. Peki netliğe geldiğimiz zaman bakın Vivo, Vivo gerçekten iyi iş çıkarıyor ya. İşte Note yirmi Ultra keskinliğin vermiş olduğu kötü şeyleri buralarda yaşamaya başlıyor. Buralar böyle bir garip çıkmış. Böyle gerçekçi bir görüntüsü yok. Vivo çok daha güzel gözüküyor. Sony de güzel gözüküyor. Mate kırk Pro da güzel gözüküyor. Şöyle bakalım. <laughs> Peluş oyuncağımızın suratını ekrana yerleştirelim. Gerçekten Note yirmi Ultra bambaşka bir boyutta geziyor. Çok farklı. Yani renklendirme de çok farklı. Keskinlik de çok farklı. Şimdi bakın. Şuradaki tüylere bakarsak kesinlikle Vivo'daki tüyler çok güzel. Sony'deki tüyler burası biraz karışmış gibi. Vivo'da daha bir belirgin.
Ee, Mate kırk Pro'da da yok. En belirgin X elli Pro Plus çok daha güzel. Ama ilk bakışta Note yirmi Ultra diyorsunuz. Fakat biraz şöyle detaylı baktığınız zaman yok diyorsunuz. Bunda bir enayilik var diyorsunuz bu fotoğrafta. Bir hile var diyorsunuz yani. <laughs> Peki cevizlerimize bakalım. Yani burada Sony'yi beğendim. Hem renk olayını beğendim, gerçekçilik olayını. Bakın üç ceviz de gayet detaylı çıkmış. Buradaysa mesela burada öndeki ceviz detaysız. Arkadaki cevizler detaylı keza. Mate kırk Pro'da da öyle ama Mate kırk Pro'nun genelinde böyle bir pusluluk var. Samsung'da da öyle, arkadaki detaylar yani cevizler daha detaylıyken öndeki biraz puslu. Sony'de bu durum daha başarılı gibi geldi. Peki geldik gene orta kısma. Döndük dolaştık orta kısma. Şu bez üzerindeki bezin detayları. Bakın Note yirmi Ultra'da onlar iyi kötü gözükmeye çalışmış. Yani en azından bir şeyler göstermeye çalışmış. Mate kırk Pro'da bu pek yok. Vivo'da da göstermeye çalışmış ama olay başka yere doğru gitmiş. Sony'de de pek göstermemiş. Şimdi diyeceksiniz ki hangisi daha iyi? <laughs> Karar nedir? Karar nedir? Karar kararsızlık. Bir karar veremiyoruz. Çünkü çok zor bir şey. Pro modda hepsi güzel çekiyor ama Mate kırk Pro Pro modunda kesinlikle bir sıkıntı var. Ben size net söyleyeyim. Belki otomatik modda çekseydik bu Pro modundan daha detaylı olabilirdi. Yani dün akşam yaptığımız Sony Mate kırk Pro testinde de Pro modun biraz sorunlu çalıştığını gördük Mate kırk Pro'da. Halbuki şu an bütün cihazlara toz attırması gerekiyordu Mate kırk Pro'nun, açık ve net söylüyorum, toz attırması gerekiyor. Umarım, e, acil şekilde Huawei Mate kırk Pro'nun Pro moduna bir düzeltme yapar. Peki bunlarda ne yok? iPhone on bir yok. on bir Pro Max'e bakacağız şimdi. Şunun arasında bir tane belirleyelim. Onunla kıyaslayalım. Ben diyorum ki Vivo ile kıyaslayalım. X elli Pro ile on bir Pro Max'i kıyaslıyorum. Şimdi burada değişik bir durumumuz var. Yani şöyle baktığımız zaman on bir Pro Max'in zaten böyle bir problemi olduğunu görüyoruz. Çünkü I S O altı yüz kırkta çekmiş. Neden? Çünkü Pro Mod yok iPhone'larda. Evet. Kamera uygulamasında Pro Mod yok. Pro Mod olmadığı için işte böyle inanılmaz bir I S O değeriyle çekiyor. Yani şu an Vivo Boy boy fark atıyor. Nereye bakarsak bakalım. Hiç önemli değil. Görüyorsunuz I S O kirliliğini. İnanılmaz. Çok temiz. I S O'nun iyisi yok fotoğrafta bakın. Görüyor musunuz? I S O'nun iyisi yok. Her şey net, temiz, pürüzsüz. Neden bunun detayları yok derseniz, eh yani sensör kalitesi de bu kadar. Yani bir yere kadar. Küçücük mercimek kadar sensörden bahsediyoruz. Yani şu fotoğraf bile, bilmiyorum fotoğrafçı dostlar şu an bunu izliyorsa bence onlar bile, e, takdir ediyorlardır bu fotoğrafları. Çünkü mercimek kadar sensörden bahsediyorsun. Neyse. iPhone'u görüyorsunuz çok kötü. Yani iPhone standart bir kullanıcı hiçbir zaman şöyle bir fotoğraf çekemeyecek. Net bir fotoğraf çekemez. Mecbur buna mahkum. Ne yapması gerekiyor? Ya gidip para verecek, manuel fotoğraf çeken bir program alacak ya da bizim gibi şöyle beleş bir program bulacak Apple Store'dan. <laughs> Onunla bir fotoğraf çekecek. Bakın şu an manuel modda çektik. Hemen bir bölü bir yapıyorum. Görüyor musunuz ne kadar fark etti? Bakın. Ne? Neredeyse şunun üstündeki detaylara kadar çıkaracak. Tabii çıkaramamış da yani. Çalışıyor en azından. Yani iPhone on biri takdir ettim. Bu manuel mod sayesinde takdir ettim. Pardon, manuel mod yok. Manuel program sayesinde takdir ettim. Bakın. Görüyor musunuz? Şu detaylar bile Vivo'ya yakın. Şuradaki detaylar diğer telefonlarda bile zor çıkıyordu. Görüyorsunuz I S O kirliliğinin iyisi yok. Çok böyle küçük. Bu yani kitabın üzerindeki kaplamanın bile pürüzleri olabilir. X elliye bakalım. Biraz daha büyütelim. Hmm, evet. Büyütünce biraz daha çıktı. Evet. Peki I S O oranı neymiş? Oo, I S O otuz iki. <laughs> Bakın. Şu an I S O otuz ikiye bakıyoruz ve I S O elliye bakıyoruz. Ama I S O otuz iki daha fazla kumlu vaziyette çekmiş. Bu da şu demek oluyor. Sensör kalitesi Vivo'dan daha kötü. Çünkü yani ya da sensör boyutları daha kötü. Daha küçük, öyle söyleyeyim. Peki şuraya bakalım. yüzde yüz yirmi beş değil yüzde yüz olarak bakalım. Evet, kesinlikle Vivo daha başarılı. Bakın şuralarda falan gene daha başarılı. Şu yazı olayına bakalım. Durum nedir? Hiç fena değil. Gerçekten hiç fena değil. Mesela buralarda Vivo dağılıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Şu noktalarda. Yani kelimelerin koyulaştığı yerlerde tam çekemediği için böyle olmuş. Yani iPhone'da da var ama yani gerçi şöyle baktığımız zaman hangisi daha okunaklı? Ee, sanki iPhone daha okunaklı gibi geldi bana. Yanılıyor olabilirim. Tabii renk tonlamasında da farklılıklar var.
Genel anlamda baktığımız zaman iPhone, e, Vivo'yu tercih ederim tabi. Burada. Neden? Vivo biraz daha detaylı çekmiş. Gerçi şu tahtaya baktığımız zaman da burada Sony'ye bakıyor gibi hissettim. Şu tahta gerçekten iPhone'da çok detaylı. Ama genel anlamda Vivo'yu tercih ederim. Yani hocam bırak falan demeyin şimdi. Tabii ki siz iPhone'u da tercih edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, ama iPhone'un dediğim gibi orijinal yazılımı değil şu an bu kullandığımız. Bakın orijinal yazılımı ile aradaki farka bakalım. Bir de onu göstereyim size. iPhone insanları buna mahkum ediyor. Otomatik ayarlarda çekildiği için, manuel ayar koymadığı için şöyle bir fotoğraf çekemiyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafta işte bu kadar fark oluyor. Görüyor musunuz? Sağ taraftaki otomatik iPhone'la çekildi. Sol taraftaki iPhone'un kendi uygulamasıyla çekildi. Yani pardon, sağ taraftaki manuel üçüncü parti bir programla çekildi. Manuel ayarlar kullanıldı. Sol taraftaki de iPhone'un otomatik olarak kendi programıyla çekildi. Her karede fark var. Her karede. İşte iPhone insanları buna mahkum ediyor. Ya da gidin diyor. Çok kaliteli bir program var. Ben satın almadım tabii. Yani altmış beş T L istiyordu, satın almadım. iPhone'un manuel hem video hem de fotoğraf çeken bir programdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir programdı yani. Evet, durum bu. Mesela şimdi ben X elli ile Note yirmiyi de şöyle hızlıca sadece bu ikisine bakayım. Çünkü bu ikisi arasında çok gitgeller yaşadım. Yani şundan dolayı kesinlikle zaten Vivo acayip fark atıyor detay konusunda. Şuraya baktığımız zaman evet, Vivo burada daha bir puslu gözüküyor ama iPhone, yani Samsung'da puslu gözüküyor. Fakat Vivo'da daha fazla var. Şuna baktığımız zaman dediğim gibi keskinlikten dolayı bu daha güzelmiş gibi gözüküyor ama bakın objenin şuradaki tüyleri falan Vivo'da daha bir başarılı. Şuraya geldiğimiz zaman kesinlikle yani şu detaylarda zaten olay patlak veriyor. Bu acayip bir şey yapmış ya. <laughs> Yani Samsung gerçekten çok farklı davranıyor fotoğraf çekerken. Evet dostlar, durum bu. Manuel moddan bu telefonlarımızın ayarına, yani, e, kalitesine bakmış olduk. E, bir önceki videoda dostumuz şöyle bir şey yazmıştı. Hocam iyi güzel çekiyorsun da videonun sonunda son, e, düşünceni de bir belirt. Yani ben şu an ne belirteyim? Ne belirtebilirim ki? Her şeyi burada anlatıyorum. Kararı size bırakıyorum. Bunların arasında hangisini tercih ederdiniz? Yani şu an Mate kırk Pro'yu tercih etmezdim. Mate kırk Pro'yu hariç diğer hepsini tercih ederdim. iPhone'u da tercih etmem tabii. Yani Note yirmi Ultra, X elli ve Xperia olabilir. Note yirmi Ultra'yı da biraz böyle anormal çektiği için tercih etmem. Aslında bayağı eledik ha. X elli kaldı, Xperia kaldı.
İkisi arasında git gel yaşayabilirdim. Ama şu son dönemlerde Vivo'ya olan bir tutkunluğumdan dolayı herhalde Vivo derdim. Bu benim kişisel görüşüm. Sonuçta videoyu başından beri siz de izlediniz. Siz de kendi görüşünüze göre Pro modda fotoğraf çekecek olan kişiler olarak kendi kararınızı verebilirsiniz. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Sadece oyunda dört K çekebiliyor.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani güzel dediğime bakmayın zaten.
Kafanda bir hendek yapacağım.